Koğuş kalk!
Alarmın sesiyle uyanıyorum. Hala uyku sersemiyim. Karantina günlerinde cep telefonuma yüklediğim temas uygulamasına bir göz atıyorum. Ve bu hafta işe gitmek zorundayım. Evden çalışmak ne güzeldi be.
Artık vazgeçilmezimiz olan termometre ile ateş ölçme zamanı geldi. Çünkü ateşim yüksek ise ve bu şekilde dışarıya çıkarsam uyarı alacağım kesin. Kısa bir bilgi vermem gerekirse artık hiçbir noktada nakit para kabul edilmiyor. Onlarca yıl o kirli paralara nasıl dokunmuşuz yahu?
Minibüs durağına geldiğim vakit o eskiden durakta beklediğim ve hep ayakta yolculuk ettiğim şuradan bir kişilik ücret uzatır mısınızlar gelir. Ve artık herkes işine bisiklet ile gitmekte. Elektrikli araçlar çok fazla revaçta. Ve hava kirliliği çok azaldı uşağım.
O koskocaman metropollerin kalabalık görüntüsünden eser yok şimdi. İş yeri girişinde çalışma arkadaşlarımla mesafeli bir şekilde selamlaşıyoruz.
Hanım evde ve hala son temas ettiğimiz yerleri ve eşyaları dezenfekte ediyor olmalı. O artık serbest çalışma saati uygulaması ile işine devam edebiliyor. Haftada belirli bir saati doldurmakla yükümlü veya...
Kahvelerin, çayların havada uçuşu toplantılara hasret kaldık. Ve beş altı metrelik sosyal mesafeli toplantılar ya da çevrim içi toplantılar can sıkıcı ama mecburuz.
Öğle yemeği vakti geldi çattı. Sanırım yine aynı restorana gidip sosyal mesafemi koruyarak yemeğimi alıp iş yerime dönüp masamda tek başıma yiyeceğim. Bu çok uzun zamandır böyle sürüp gitmekte.
Yemek dönüşü belediyenin yine sosyal mesafe kurallarına uygun düzenlenen kaldırım çalışmasına takılıyor gözüm. Eskiden durup şöyle izlemesi ne keyifliydi be. Ve her reklam panosunda Covid on dokuz ile ilgili reklamlar ve uyarılar var. Oysa eskiden ışıltılı, güzel kızların, yakışıklı erkeklerin, şahane görünen yemeklerin ve bilimum bir sürü şeyin reklam afişlerini görür ve incelerdik. Şimdi herkes internet üzerinden satışa odaklanmış durumda. O kocaman vitrinleri olan mağazalar yok artık.
Bilgisayara bakmaktan yorulan, acıyan ve sulanan gözlerimi kısıp saatime baktıktan sonra gelecek yıl nerede ve nasıl bir tatil yapmalıyımı düşünüyorum. Ya karantina içeren tatil fikrine kapılacağım ya da bu yılda evde kalıp düşünceli şahıs modasına uyacağım.
Hafta sonu bir arkadaşımın düğünü var. Maillerimden düğün davetisine bakıp kişi sınırını kontrol ediyorum ve düğüne gidebileceğim sonucuna varıyorum.
Ve bu arada köy hayatı tekrar zihnimde filizlenmeye başladı. Her an her şeyden vazgeçip köy hayatını tercih edebilirim. Çünkü birçok arkadaşım çoktan gitti bile. Belki toprakla uğraşmak iyi gelir.
O kadar uzun zaman oldu ki sinemaya gitmeyeli. Her şeyi unutup patlamış mısırımla filme dalıp gittiğim o iki, iki buçuk saatlik zamanı çok özledim. Tıka basa dolu konser alanlarını özledim. Şimdi yerini sosyal mesafeli koltuklar aldı. Ve ben buna henüz hazır değilim. Mesai bitti. Şimdi bisikletime atlayıp evime yol tutacağım. Evden çalışmak güzel ama iş yerimi ve arkadaşlarımı çok özlemişim aga.
Market koridorları artık eskisi gibi değil. Çok az ürün mevcut. Seçenekler daraldı. Covid on dokuz en çok da gıda ve eğlence sektörünü vurdu. Birçok kaliteli ve özel yetenekli müzisyen dostum artık başka şekilde çalışıyor. Ya evinden canlı programlar yapıyor ya da başka işlerle uğraşıyorlar.
Evin kapısından girer girmez banyoya koşuyorum. Tüm kıyafetlerimi çamaşır makinesine yıkamaları için attıktan hemen sonra, duşumu da aldıktan sonra eşim ve çocuklarımla sosyal mesafe kurallarına uygun olarak selamlaşıyorum. Ve akşam yemeğini yiyoruz.
Bugün televizyonda önemli bir futbol karşılaşması var. Hemen ardından Formula bir yarışı. Artık statlar boş. Seyircilerin para ile kendi karton maketleri var yerlerinde. Ve hiçbir tadı kalmadı. Donuk, sessiz ve sakin bir maç izliyorum. Ve sadece araçların motor sesi var. Birinci olan sürücü şampanya patlatıyor ama sadece mantarın sesi var. Çıt çıkmıyor. Koskoca yarış sonrası. Ve dünya spor müsabakaları yeniden iptal edilmek üzere.
Artık yavaş yavaş uykum gelmiş olmalı ki yatak odasının yolunu tutuyorum.
Eşim kitap okurken tatil planını soruyorum ve sadece ailesini görmek istediğini söylüyor.
Haçen onlar uzun zamandır dışarı çıkamıyor.
O sırada dışarıdan bekçinin düdüğünün sesi geliyor ve aynı anda telefonuma bir bildirim. Bölgemizdeki Covid on dokuz riskinin arttığı bilgisini alıyorum.
Anladığım kadarıyla uzun bir zaman işle ev arasında mekik dokuyacağız.
Ne yazık ki bu sadece bir günümüzün hikayesiydi.
Ulen mayalar, ben sizin eniştenizin düşmanını...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.